Elimde buğday ektim, alın terimi döktüm, dağlarda ağladım. Zamanı geldi, zamanı geldi. Bir değil, on değil, milyonlar ile geliyor Kılıçlar, Kılıçdaroğlu. Hep gönüller bakacak, sarı gülleri.
Merhaba dostlar.
Bugün burada Cumhuriyet Halk Partisi'nin cesur yürekleri var. Kurduna, Gürcüsüne Lazına, kurban ola, kurban ola Sarıgül. Evet.
Hiçbir siyasi parti farkı gözetmeyeceğiz. Bizim anlayışımızda demokratik bir yönetimle bütün İstanbulluları kucaklayacağız. Bu anlayışla size şu sözü veriyorum. Size şu sözü veriyorum. Size şu sözü veriyorum. İstanbul'da bütün yurttaşlarımızı A partisi, B partisi, C partisi demeden şu partiye oy verdi, bu partiye oy verdi demeyeceğim. İktidar diyor ki ben yurttaşlarımın %50'si bana lazım, geri kalan %50 ne yaparsa yapsın. O zaman ne oluyor biliyor musunuz? Allah'ım korusun, Taksim'de palalı gençler sokağa çıkıyor, kadınlarımıza tekme atıyorlar. Kuzey ormanlarını koruyacağız. İstanbul'un su havzalarını koruyacağız. İstanbul'umuza nefes aldıracağız. Bütün yurttaşlarımın huzurunda çalışma arkadaşlarımla birlikte şunu söylüyorum. İstanbul'da depreme dayanıksız bir bina kalmayacak. Bütün binaları depreme dayanıklı hale getireceğiz. Ekonomik durumu müsait olmayan yurttaşlarımıza başka fonlar bulacağız. Sevgili arkadaşlarım, İstanbul'da vicdanlara sığmayan, doğanın, bilimin, hukukun onay verdiği çılgın projelerle değil, akılcı projelerle geliyoruz. Yapacağımız hizmetlerle benim bundan sonra iki tane görevim var. Birinci görevim ay yıldızlı bayrağımızı İstanbul'da en üst noktaya taşımak. İkinci görevim de İstanbul'da Cumhuriyet Halk Partisi'nin bayrağını burca dikmek. Çekmeköy Belediyesi'nde, İstanbul Belediyesi'nde görev yapan binlerce arkadaşıma sesleniyorum. Mustafa Sarıgül ve arkadaşları siyasi düşüncelerinden dolayı İstanbul Belediyesi'nde görev yapan bir tek arkadaşımı dahi işinden çıkarmam. Bir tek arkadaşımın dahi ekmeğiyle oynamam. Bayrağımıza bağlı, bayrağımıza bağlı, toprağımıza bağlı, inançlara saygılı laikliği savunan, örfümüzü koruyan, törelerimizi koruyan, geleneklerimizi koruyan, büyüklerimizi sayan, küçüklerimizi seven herkesle inşallah ve inşallah yolumuzda aslanlar gibi ilerleyeceğiz. Şöyle el ele, kol kola, omuz omuza olacağız. Şunu bilmenizi arzu ediyorum. Bugün Cumhuriyetimizin değerlerini her zaman geliştirip güçlendireceğiz. Bugün 50 İslam ülkesi içerisinde Cumhuriyetle, demokrasiyle, inançlara saygılı laiklikle yönetiliyorsak bunu Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşlarına borçluyuz. İstanbul'u çantada keklik zannedenler Türkiye'nin neresine giderse gitsinler Sarıgül'den bahsediyorlar, İstanbul'dan bahsediyorlar. Ben de diyorum ki İstanbul'un emeği sizin emeğiniz değil. Allah gani gani rahmet eylesin. Erbakan Hoca'nın ekmeğinin üzerine oturdunuz. O ekmek artık bitti. Sizi gidiler sizi.
Sizi gidiler sizi. Ezberleri bozacağız. Sevgi üzerine dünyalar kuracağız. Güven üzerine dünyalar kuracağız. Umutu, değişimi, gelişimi hep beraber planlayacağız. Bizim tek zenginlik kaynağımız var. O da birbirimize menfaat ağıyla bağlı değiliz. Biz birbirimize merhamet ağıyla bağlıyız. Sevgili kardeşlerim, hepinizden ricam şu. Bugün bunu anlatmanızı rica ediyorum yarın. 50 tane dünyada İslam ülkesi var. 50 İslam ülkesi içerisinde bağımsızlıkla, özgürlükle, demokrasiyle yönetiliyorsak Mustafa Kemal Atatürk Cumhuriyet demeseydi belki topraklarımız olurdu ama Allah korusun Afganistan'dan, Pakistan'dan, İran'dan, Irak'tan, Suriye'den farksız olurduk. Bugün biz burada bu mutlulukları yaşıyorsak, Almanya'yla, Fransa'yla, İngiltere'yle, demokratik dünyayla yarışıyorsak bunu Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşlarına borçluyuz. Bu şekilde yürüyoruz. Birlikte sevgiyle, birlikte coşkuyla yürüyoruz.